Ben
Daha
Allah hiç beyin vermemiş ya.
kapatacağım gibi ya yine. 60 FPS'im şu anda.
hayır, daha kötü oluyor, haberi yok. Maymun.
Ulan Allah biraz acır buna ya. Niye hiç acımamış?
Kubilay değil mi?
Lan ne Kubilay'ı?
Sana. Çık sana.
Obez.
Ananın pandası.
Beyler de yeşil geliyor.
If I could be.
Hızlı, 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 hızlı. Çekil, çekil.
Tıpuk tıpuk.
Oğlum yeşil daha yavaş bizden.
Oğlum yeşil niye oraya gidiyor? Gerizekalı mı bunlar?
Allah.
İkiniz de mi düştünüz?
Yo.
Split bekle.
Bele baş. Aa tam birini öldürdüm.
Tamam. Tamam ben girdim içeri.
Keşke aşağı atlamasaydım. Kubilay gördüm seni. Bekle.
Oğlum bunlar iki kişi mi?
Ne oluyor lan?
Alev topu geldi.
Eyvah.
Kanka bunlar geri zekalı galiba. Alev topu alıyorlar sadece.
Beyler kim arıyor beni?
Ben aramıyorum.
Ben arıyorum.
Kubilay atlıyorum, atla arkama. Allah! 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 Kırıyorum, kırıyorum. Allah! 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 Kestim. Kestim Kubilay, saldır. Saldır Kubilay.
Çal çal Allah'ın belası. Çal. Çal çal.
Sandıkta da bir şey yokmuş. Ben aşağı atlıyorum. Al.
Tebrik ediyorum.
Ben de atlıyorum.
Beyler orta hala boş gibi.
Uy.
Ortaya gideceğim.
Ha, split yoksa kürde split yok.
Ortaya gideceğim.
Şaka mı yapıyorsun Kaan? Ciddiysen çok kötü şeyler olacak çünkü. Rospo. Ulan şeyi de aldın, yeşili de aldın.
Ortaya geldim.
Ağzına sıçtım.
Chest'te var oğlum dünya kadar materyal.
Ben chest'ten almak istemiyorum.
Oğlum kırmızılar nerede? Ortaya da toplamamışlar.
Yok kırmızı falan.
Hadi İngiliz alıp keselim şunları da.
Beyler kırmızıyı gördüm.
Ben görmedim.
Beyler geliyor.
Ben de gördüm.
Altı emerald'ım var, ölme.
Kaç Beyze, kaç Beyze git.
Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor.
Aa bir tek kırmızı kalmış lan.
Kanka kırdılar ya maviyi.
Ha.
Oyunun başında kırdı adamlar.
Siz gelecek mi?
Yok gelmiyor.
Oha!
Salak.
Kubilay gelecek.
Kanka.
Bekledin mi?
Bunlar
Lan kırmaya geldi, kırıyor kırıyor.
ya kan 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 kan.
Dur. Yatak
Oh.
Uuu az daha kırıyordu bu arada.
açıldı.
Az daha kırıyordu bu arada.
Dur şuradan parça sökelim de orayı takalım.
Ben varken zor.
Kanka az daha kırıyordu bu arada yani.
İnviz? Yok.
Var bendeyimiz.
Şizofreniymiş.
Var bendeyimiz.
Adam zannettim inviz ya.
Yalnız yeşil base'de bir adam var bu arada ha.
Tamam ne güzel.
Ben ölürsem bitiyor yani oyun. Geliyor. Geliyor Kubilay, yardım et.
Oğlum ben yokum orada.
Atla aşağıya atla. Kesecek beni büyük ihtimalle.
Ben kıracağım Kubilay, ben kıracağım, sen git.
Aşağıya atla Kubilay. Kubilay aşağıya atla.
Zaten düştüm amına.
TNT bıraktı. Kırıldık.
Kaan orayı savun.
Kırdırtmadım.
Aferin. Bakayım kırabilecek miyim? Bana güvenmeyin beyler.
Sana zaten güvenmiyorum.
Sana kimse güvenmiyor. Babam bile güvenmiyor.
Ayıp oluyor.
Ayıp olmuyor, iyi oluyor. Ben Rami'ye.
Niye bana güvenmediniz? Niye bana güvenmediniz?
2 saatte anca kırdı adam ya.
Ha.
Düştü biri. <laughs>
Oğlum bunlar nasıl bir maymun lan? Adam alev topu getirmiş yanına. Bana attı.
Kıracağım.
Harbi de öyle boş bir pozisyonda attı ki alev topunu. Bu arada ben olmasam kıramazdın Yakup.
Ne? Lan senin ucube götünü hiçbir zaman...
Yakup arkamda, Allah belanı versin Yakup.
Kanka vuruyor bana. Vuruyor, köpek gibi vuruyor. Aha, aha öldürdüm.
Aha Beyze gidiyor.
<laughs> 7 diamond'ı geldi.
Beyze gidiyor. Çabuk.
7 diamond geldi.
Ben olmasam bitchsiniz Yakup.
Böyle hiçbir şey yapmadın.
Hayır ben bed kırdım oğlum bir tane.
Tamam al şunları bede git. Al şunları git.
Hayır.
Şşş. Ya hiçbir işe yaramıyorsun zaten.
Yiyeceğim. <laughs> Aha biri düştü.
Sence kim düşmüş olabilir?
Arkamda Yakup varmış.
Benim özürlüm tabii ki düştü.
<laughs> Topu yedim. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Kanka benim 7 elmasım var. Kimse almadı bunları.
Allah senin belanı ver.
Ben base'e geri dönüyorum.
<coughs> Dön.
Heh. Özürlüm de düşmüş.
<laughs> Orospu çocuğu öyle bir blok koydu ki.
Özürlüm gerçekten düşmüş ama.
Kimse de atmamış onu. Lap diye düştü aşağıya. Ne beklersin?
<laughs>
Kimdi o?
Ya Kaan,
Kimdi o?
<laughs> Özürlüm.
Kaan, Kaan, Kaan. Vallahi ben daha yeni
Özürlüm düşmüş.
Kanka 7 elmas gitti.
doğdum.
Tebrik ediyorum seni ya.
Benim atma ihtimalim yok. Ben daha yeni doğmuştum.
Özürlüm düşmüş.
<laughs> Bak bak bak.
Kanka 7 elmas vardı üstümde. Sen geri zekalı mısın?
Laf da sokuyor. Laf da sokuyor maymun. Oğlum bunlar nasıl vuruyor ya böyle?
Ben BCV'yi
Heh. Kaan teşekkür
alamadım.
Ben bunu yerim.
ederiz.
Ben bunu yerim.
Sharpness da alamadık.
Beyler yiyemedim.
Kaan sayesinde Sharpness da alamadık. Ağzımıza sıçacaklar.
Beyler yiyemedim.
Geliyor, geliyor.
Tek bir Sharpness şansımız vardı.
Aa gitti, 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 gitti. Bizim base'e, bizim base'e, bizim base'e, bizim base'e. Bizim base'e.
Ben nasıl bizim base'de öldürdü işte Kubilay.
Öldürdüm öldürdüm.
Heh. Aferin lan. Oo şu.
Ya Kaan hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Kırıyor, kırıyor görünmez.
<laughs>
Ölme. Ölme Kaan. Kaan ölme.
Öldüm bile.
Kaan dur.
Attım.
Yakup dur beraber.
Atamamışım.
Yakup dur beraber.
Atamamışım.
Yakup dur beraber.
Ağzıma sıçacak. Geliyor.
Geliyorum yanına, geliyorum yanına.
Kanka bir şey içiyor.
Aha geliyor.
Allah görünmez kaldı herhalde.
Kubilay kaç.
Bırak kaçsın, bırak kaçsın.
Yakup sıçtık.
Kubilay kaç. Kubilay kaç.
Öldür şunu Kubilay.
Bir canı var.
Kaçıyor kaçıyor, bir canı var. Abi ya. Kaçtı
Çocuğu.
Altın elma yedi, geri içeri kaç.
işte. Geri gel. Kubilay geri gel. Senin ben beynine
Kanka.
Çabuk saldır saldır.
sokayım Kubilay. Öldürdüm işte. Öldürmemişim.
Öldün.
<laughs>
Öldün. Öldün.
<laughs> Ay.
Aptal. Aptal.
Ya ben sizinle oynamam ya. Geri zekalılar ya.
Ya siktir git.
Lan sik. O kadar kırdım adamı ya.
<laughs>
Of.
Lan bir tane adam kırmış. Aa.
Beni attı sanırım oyundan.
Yakup attı bence bize. Bu çocuğu. Nerede o? <clears throat>
Oğlum bak doğru düzgün konuş.